Sorente Ticaret Platformu'na hoş geldiniz. Sorente, insanların ihtiyaçlarını güvenli bir ortamda karşılamayı hedeflerken, tüketicilerine alışveriş yaparken de kazandırma fikrinden ortaya çıkmış bir platformdur. Günlük yaşantımızda ihtiyaçlarımızı karşılarken çeşitli yollar deneriz. Sorente de size bu yollardan birini sunuyor, bunu sunarken de güven içinde ihtiyaçlarınızı sağlarken sistemden yaptığınız iş karşılığında kazancını paylaşıyor. Nasıl mı? Firmamız birçok alanda hizmet vermekte olup sizin ya da arkadaşlarınızın ihtiyaçlarını bizi tercih ederek karşılaması halinde uygun fiyat garantisi ve bizim kazancımızın da yüzde altmışını sizlere yeniden paylaştırmayı taahhüt etmektedir. Sorente firma olarak kazancını televizyon reklamı, gazete, internet reklamlarını harcamaktansa siz üyeleriyle paylaşmayı tercih ediyor. Sistemimizi hiçbir aidat ve kota olmadan bireysel olarak kullanabileceğiniz gibi yeni kullanıcı ekle butonundan arkadaşlarınızın isim ve G S M numaralarını ekleyerek onlara ücretsiz tanıtım mesajı gönderebilirsiniz. Onlar da siteyi inceleyip üye olduktan sonra yapacağı alışverişlerde size de para kazandırmaya devam edeceklerdir. Her türlü soru ve sorunlarınız için sıfır sekiz yüz elli dört yüz yirmi on dört kırk dört numaralı telefonumuzu arayabilir, sitemizin detay bilgi kısımlarında var olan bilgilerden faydalanabilirsiniz. İyi alışverişler.